Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda yine Kingui. Bugün arkadaşlar FNAF World serisine başlayacağız. Hızlı bir şekilde, çerez bir şekilde başlayalım. Yes diyeceğiz. Adventure diyeceğiz. Normal olsun. Belki hard modunu da ileride oynarız bu arada beğenirse. Şimdi ilk olarak Freddy, Bonnie, Chica, Foxy, Toy Bonnie, Toy Chica, Toy Freddy ve Mangle var. Bunlarla beraber tüm karakterleri açmaya çalışacağız. Bu oyunun hikayesini bitirmeye çalışacağız. Evet, şimdi diyor ki burası bir animatronik köyü mü diyor. Yani köy toy köy köy yani neyse ya. Konuşamadım bak. Köy işte. Köy alma köy alma köy roni işte. Yani köy roni. İşte kokçu. Evet, ileride burada bayağı yaratıcı şeyler yapabilirsin mesela etrafa bakarak. Şimdi bunu anladım. Belki bir şeyler bulabilirsin. Dikkatli ol. Odun keserken auto chipper orada dikkat, orada seni yenebilir ve jump scares me all day. Beni her zaman korkuttuğunu söylüyor abi. El Chipper diye bir şey varmış. Yanlış mı okudum? Her neyse ya. Bir şey chip bir şey varmış abi odun yerinde mi ne? Yani her zaman ona korkutuyormuş. Evet, başladık. Allah. Evet, ne yapalım? Mistos. Orada oturduk. Cupcake'imizi yapalım. Orada hot cheese yapalım. Sıcak peynirleri attık orada. Beş jam yaptık. 5 jam onları parçaladık. Hey, biri daha öldü. Biraz etrafımızda pizza wheel. Oo, pizza wheel bayağı iyiymiş. Party favors yapalım. Can ver. Çok az can verdi. Party favors kötü. Best jam yapalım. Ve hook. Diyecekken onu öldürmeyi başarıyoruz. Ve abiler, başaracağız. Başaracağız. Başka yolu yok. Burada bir satıcı abimiz var. Burada petler satıyor sanırım. Çok pahalı. Hem de 02 tatlı değil ama çok kullanışlıymış. Evet, şimdi burada mavi evler var abi. Para kutusu var. Aa, bak şundan bahsediyor. Allah. McWrap, ona bir hot cheese yapalım. Sıcak peynirler bayağı hasar veriyor. 5 jam çok vuruyor. Oo, çok güzel ya. Herkes level atladı. Belki yani karakter nasıl alınıyor bilmiyorum. Ama başarmayı düşünüyorum. Kesinlikle bu oyunu başka zaman oynamadım. Evet, devam edelim. Burada odunlu bir yer var. Aa, bir tane chest var şurada. Alalım. Head Start Speed. Bunu aldık abi. Burada bir tane daha marketçi var. Onunla da konuşalım. Medspot 1. Bunlar sanırım heal veriyor. Yani Mega Med dediğine göre bunlar bu arkadaşları. Nightmare Foxy. FNAF 1'de kullanılmazdı.
FNAF 1'de şey out of order yani. Nasıl anlatabilirim ki? Burada bir tane robot abi var. Şu robot abiyle konuşalım. Robot abiyle konuşacaktık. Sen de değil ama sıcak peynir. Sıcak peynir yakına düşmedi. O zaman hasar vermeyecek. 5 gem. Cupcake mükemmel. Mükemmel, mükemmel, mükemmel bir şekilde bunu deniyoruz. Bir tane robot abiyle konuşalım. Ha, bu da bize kalkan veriyor. Yani daha az hasar sanırım. Ve bunun sanırım Titanium Upgrade var. Bu bayağı güçlü yani. Toy Bonnie bir şeyleri yeni demiş. Güzel. Ve burada bir tane balıkçı abi var. Evet. Bir tane o zaman balık tutalım. Evet. Drop tuşu var abi. Şöyle. Yani herhalde alttaki inciyi almaya çalışacağız. Bir tık zor. Şöyle placement ayarı yapacağım. Tam şuraya geçsek. Şimdi. Dedim bir tık daha geç alsam. Yukarı bakmadım, direkt öylesine attık. Yine Fred ama parlıyor. Okey. Yoğunluk daha. Aa, orada bir yine konuşacak abi var. Allah. Girat. Oraya yakınlaşmamızı söylemişti. Tehlikeli olduğunu söylemişti. Şöyle onları böyle hot cheese yapalım. Cupcake bize sanırım can veriyor. Evet, Cupcake bayağı can veriyor. Bizi toksik bir şekilde ısırdılar. Toksiklendik. Evet, toksiklendik ve canımız gidiyor. O yüzden şöyle bir 5 gemle onu yenmeyi başardık. Evet. Tertemiz. Tertemiz, tertemiz. Şimdi iki tane kaya var. <laughs> Nasıl olabilir ya, değil mi? Şimdi abi burada ağaç parlıyor. Bir şeylere dikkat etmemi söylemişti. Bununla bir konuşalım. Evet, burada tatlı bir ağaç. Burada bir şey buldum diyor arkamda. Bu ağaç gariple glitchlenmiş diyor. Yani bozulmuş diyor. Ama sana bunu söyleyebilirim ki güvenli bir yer oldu. Emin onu düzeltmelisin ve adventure'a devam etmelisin diyor. Bazı şeyler korkunç ama her zaman bunu anlamadım. Evet, ağacın kırık olduğunu söylüyor işte. Onu kullanarak belki denedim de. Belki yeni adalar bulabilirsin demiş. Fredbear. Da yani bunu anla yani bir yerde başlamış. Evet, şuradaki ağaca dedim ve Giretler tekrar geldi. Onlara pizza wheel yapalım. Hatta cupcake oynayalım. Cupcake oynayalım. Cupcake oynayalım. Hop, bir öldü ki.
Pizza Wheel. Şekilde ölmüyorlar ha. Hile bunlar, hile, ölmüyor. Ölmüyor. 5 cam. Burada Switch de varmış. Takımlarımızı değiştirebiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Ve tekrardan yendik onu ve ağaca girdik. Evet, böyle bir yer var. Çok garip. Gerçekten 3P oluyor oyunum. Aşağı doğru inelim. Orada sarı bir şey. Aa, burada sarı bir şey parlıyor. Nightmare Bonnie. Yani şu mini ne anlama geldiğini bilmiyorum. Ama aa! Great. Şimdi bu tuşa basarak arkandaki diğeri açabilirsin ama bu senin yine uzun bir yol olmayacak. Artık daha güçlü canavarlar olduğunu söylüyor bize. Geç işte be adam. Anla, başka bir glitchli bir yer bulursan onun üstüne geçmemizi söylüyor. Hadi yiyelim. Tabii yeriz yeriz yeriz. Öksürecektim, öksüremedim. Öksürseydim büyük kesecektim orada. Evet, öksürdüm, devam edebiliriz. Burada martı var. Aa, ne oldu lan? Martıyı almaya çalışıyordum ben. Pizza wheel atalım. Hard cheese. Hard cheese de bayağı canlı gidecek. Hatta biri de öldü. Cupcake basalım. Sattı bir tane daha. Ha, bak hard cheese'in farkı arkadaşlar. Hard cheese güçlüdür. 5 can ardından pizza wheel. Öldürmeyi başarıyoruz. Karakter hala nasıl olduğunu biliyorum. Burada fazla ona göre şansa çıkacak diye düşünüyorum. Çıkmadı. Bu martı alabiliyor muyuz? Almaya çalışıyorum. Alamıyorum sanırım. Bir de bu taraftan deneyeyim. Aa, ne oldu lan? Ne oldu? Aa, gidiyorum. Aa, ne oldu? Bu ne? Aa! R, R, R Turan yazıyor. R. Kaç. Ne bu? Ne bu? Arkadaşlar bu, ne bu? Burada gizli bir şeyler vardır diye bir geziyorum. Gidelim. Buranın bir gariplik olması lazım. Aa, kaç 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 164 4 ne kaç vuruyorsun be adam? Gidelim. Dördüncü duvar vurdu adam. Dördüncü duvar. Aa. Kırmızı bir chest. Auto shield açtık. O zaman şöyle chipsler. Aa, chips diye bir yer varmış. Şunları kullanalım abi. En 02. Yine her şey tatlı değil ama kullanışlı. Evet, gezelim. Geriye doğru gidelim. Artık bu Martı'ya gidip Easter egg'de bulmuş olduk. Hadi bir şekilde gidelim. Nasıl gideceğim ben? Ben buradan nasıl çıkacağım? Müzik de değiştirdi. Aa, ha, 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 4 tane çıktı. Oğlum bu isimler ne lan? Şarı şarı, evet. Çıkalım. Aa, çıktık. Aa, direkt deniz çıkıyor. Okey. Şimdi buraya doğru gidelim. Burada bir maden gibimsi bir şey var. Gidelim. Cidden madenmiş lan. Ben daha geçiyordum. Ama cidden madenmiş. Bu tarafa gidiyorum. Gidiyorum ki. Gittim ki. Aa, aa, bu ne? Ay zor. Bu ne? Ölmüyor.
Aa, öldü bizden biri. Bu yapılan bizi nasıl öldürsün? Cancımızı öldürdü. Onu öldürmeye çalışacağız ama öldürebilir miyiz bilmiyorum. Unscrew yaptı yine. Birini öldürdü. Bu Unscrew ne kadar güçlüymüş. Olamaz. Ay zor. Senin intikam alacağım. Pizza vurduk. Unscrew bir tane daha geldi. Öldü lan. Bu Unscrew çok güçlü. Bizim hepimizi parçaladı bu takım. Mistos. Ve diğeri de ölsün. Unscrew kullandan buraya geçeceğim. Hadi. Munchies, Munchies, Munchies ne? Isırıyor. Çok güzel, heal. Isır Munchies adam. Isır. Isır. Prize ball. Ne veriyorsun dostum? Can ver. Canı ne yapayım? 5 gem. Hızlı. Mistos. Ölmek istemiyorum. Cupcake. Ölmek için daha çok gencim. Hook. 24. Öldüreceğiz. 5 gem. Başaracağız. Bu video uzun bir video olabilir belki. Uzun video atarım artık. Kısa kısa videolar atıyorum. 10 dakikalık. Ay zor adam. Başaracağız. Hayır. Aa, böyle yapacağız. Tamam. Çok güzel. Unscrew geldi an oraya geçeceğiz. Okey. Mistos. Unscrew geldi. Eş çerez mayonez. Bu gel. Bana ölmesin yalnız. Bir daha oraya geçemem. Beşeceğim ya sanırım öyle, bilmiyorum. Unscrew geldi. Güzel, o da sökmedi. Öl be adam. Daha canın yarısına geldik ama Unscrew kullanıyor sadece. Normal vuruş atıyor. Onu yeneceğiz. Hadi başarabiliriz arkadaşlar. Onu yeneceğimize inanıyorum. Eyezor'u yeneceğiz. Ama dostum. Eyezor. Hook. 18. 5 gem. Mistos. Ne oluyor? Vurdu bir tane ama bu yapılan ayıp. Cupcake kullanalım. Unscrew da sökmediği için haber sanırım Unscrew kullanmadı. Mistos. Hook, çok az vuruyoruz adama. Ölmüyor oğlum Eyezor. Ama orada sandık var. Hadi Eyezor. Yani saçma fight arkadaşlar. Böyle devam edecek. O yüzden ben en iyisi burayı keseyim. Yani sonuçta devam edecek. Evet arkadaşlar, uzun bir fight'ın ardından sonunda onu öldürmeyi başardım. Ha, nasıl? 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 Ölmedi lan. Ve bitiriyoruz onu. Munchies yapalım ya. Ekstra Munchies geldi. Munchies ne? Munchies. Oha. Herkes level atladı. O neymiş? Geçtik. Ve sandığımızı alıyoruz. Ve biz Endless Speed. Bites'tan. Bites değilmiş.
<sighs> Yanlışlıkla oyunu kapattım. Tekrar gireceğim. Oyun ESC'ye basılınca çıktığı için olanlar bu arada. Lan! Ama olmaz ki bu. Yani bak net tekrar kesip geleceğim. Tekrar kesip geleceğim de yani bu bizi parçalayacak, yapacak bir şeyimiz yok abi. Yapacak bir şeyimiz yok. Canı yarıya indirme göre başarıldı. Evet arkadaşlar, bunu tekrardan öldüreceğim. Artık bit be adam. O yarıya geldiğinden beri aşırı zorladı. Ama başarıyoruz. 4 kişi de yine 4 kişi, sadece ikisinin yeri farklı. Onları yine parçalamayı başarıyoruz. Ben baksana chest'i bile almışım bak. Chest'i saymış. Mor saymış. Mukama mukama. Evet. Toşka hadi partileyelim. Tabii parti. Buraya biraz daha gezeceğim. Buranın gerilim müziği var abi. Zaten burayı biraz daha gezeceğim. Sonra da videoyu kapatır mıyım bilmiyorum. Yoksa yeni adaya da geçer miyim bilmiyorum. Ama bir karakter çıkartmadan ilk videoda kapatılmaz be. Yani biraz internetten baktım. Yani bakarsak arkadaşlar karakteri gezerken bir canavarı yendiğimizde çıkabiliyormuş. Metal Man çok güçlüye benziyor. Ay, ben bunu tokatlayamam. Bu döver mi lan mesela? Adam mısın lan? Adammış. Kanka bu bir tek başına. Döver mi? Metal Man tek başına kim lan bu? Bizde Bonnie var, Freddy var, Chica var, Foxy var oğlum. Beni ilk oyunla erken son getirmek zorunda bırakan 3 abi var. Bunu farklı FNAF oyunlarına başlarım. Tabii biri tekrar bitireceğim arkadaşlar. Biri bitirmedim. Bitireceğim. Bir gün bitireceğim ama o gün olmayacak var. Bir ay boyunca video gelmeyecek. Bir ay. Duydun. Bir ay boyunca video gelmeyecek. Zaten çok yavaş atıyorum çünkü YouTube eğlencesine yapıyorum. Böyle para kazanmak için yapmıyorum. Sadece eğlencesine yaptığım için. O yüzden zaten az video atıyorum. Gayet normal bir şekilde. Hiç atmıyorum. Arada Roblox, Troll Roblox atıyorum. Minecraft atıyorum. FNAF atıyorum. Genellikle videolarım FNAF üstünden, ama FNAF YouTuber'ı değilim. Yani her şeyi oynarım. Atlas oynarız belki bir ara. Demez. Ölmüyor bu arada bu. Kaç canın var senin? Ha? Gayet zor gibi misin ya? Ben kaçacağım bu arada abi. Uğraşamam. Kaç ya. Heh. Kaçıncı da karakter çıkabiliyormuş bu arada. Ona da bak Allah. Yani kaçınca niye karakter çıkabilir ki? Neyse. Bu oyunda böyle yapmışlar. He. Yani karışmayalım adam bence. Çık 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 çık. Quarry kaçalım. Güçlü çünkü. Çok belli yani. Tipinden belli güçlü oldu. Metal Man'dan ya. İnşallah kaçacağız abi bugün. Her neyse bir karakter çıkana kadar ben videoyu keseyim.
Son. Çıkmadı. Bir daha. Son. Çıkmayacak zaten, artık gidebiliriz. Şuradan bir tane daha deneyelim lan, içimde kalır. Hadi. Çıkar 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 çıkmaz. Bundan sonrası umurumda değil. Run. Çıkmadı. Evet arkadaşlar, kayıt kontrol ettim bu arada ve karakter çıkmıyor. Şuradaki el çipi yeneyim. Chipper Roll geldi. Yani aynısının, yani böyle kayıt kontrol edeyim, yanlışlıkla kayıt tuşuna tıkladım. Devam edelim. Yani çünkü çıkmamak jumpscare. Ulan adamlar bayağı jumpscare koymuş. Aynısını ya. Aa, ölün lan artık. Heh. Yani ben de anladım, çıkmıyor. Çık yani, çıksa anlamadım yani. Baksana çıkmıyor abi. Auto Chipper'mış bunun adı. Bunu da yenelim. Bayağı vuruyor zaten. Auto Chipper'a göre çok güçlüyüz. O Eyesoore'u zaten, Eyesore ihtimal bunun bir üstü. Eyesore'u yendiğimiz için çok da şans olduğunu düşünüyorum. Bu jumpscare kullanıyor. Stunladığı için Mistos'a geçtik. Mistos bir tane cupcake oradan, bir tane Best Jam. Bayağı gömdük. Bir tane de hook geldi. Çok güzel. Bunların stun'ı bitti. Hadi hızlı hızlı be kardeş. Ölüyor. Öleceğiz zaten. Öldü. Munchies öldü abi. Munchies mi diyor? Hot, hot, hot cheese öldü. Hot cheese. Ya artık bir video uzamasın. Bir karakter ver be abi. Vermiyor. Evet. Overcome Week şey geldi. Yani bunu alalım. Paper Pals. <laughs> Bari yeni karlı adamımızı açalım arkadaşlar. Belki diğer bölüm güzel bir karakter bulabiliriz. Yani inşallah. Yani inşallah. Aa, chest var. Aa, müzik değişti. Maymun mu var lan? Kuşmuş, maymun sandım.
Quick Start Party. Ne işe yaradığını gerçekten bilmiyorum ama bulduk. Yani Head Start Speed, zaten speedimiz var abi. Reset. Şöyle yapacağız. Speedimiz var. Evet arkadaşlar. Nightmare çıkar seni sandviç yapar. Yapsın lan. Adam sen. Boss gibi bir şey var kitle. Evet, Chillax. Güçlüye benziyor. Marlon işletme daha güçlü diye düşünüyorum ama artık öldürelim şunları. Marlon daha güçlü diye düşünüyorum. Ölmüyorlar abi. Çok yok. Marlon daha az vuruyorlar. Buna Marlon daha güçsüz. Öldürelim. Ölmekte ısrarcılar abi. Hot cheese yaptık ona, hot cheese'de. Aa, yıldız düştü kafadan. Ha! Quick Start Party o zaman ona işe yarıyor. Yıldız düştü havadan. Ama öleceğim mi dostum bak arkadaşın öldü, beğenmeye ne dersin hadi. Beğen artık şu videoyu. Arkadaşlar videoyu beğenmeyenin sonu bunun gibi olur. Anladınız. Şimdi aşağı inip videoyu beğenip like atıyorsunuz. Abone oluyorsunuz. Onlara zaten genellikle adamlar. Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz arkadaşlar. Anlatmıyorum. Gerek yok. Daha da para biriktireceğiz. Yani artık şu adayı da açmışız zaten. Şu Fredbear'la tekrardan bir konu. Boss var. Bunu yenemem. Buna gitmeyeceğim. Tamam geç, tamam. Okumayacağım. Yine glitchli bir şey buldu. Obje var diyor glitchli. Tamam. Bir karakter çıkartana kadar bu videoyu bitirmiyorum. Net. Videoda bir şeyin ya internetten bakıp ah falan. Artık çıksın yani. Ben bu videoyu karakter çıkarmadan bitirmeyeceğim. Oyunu öğrenmeniz için karakteri almam gerekiyor. Bitmeyecek yoksa aga. Arkadaşlar işte ben uçmalı yerde arayacağım. Oradakiler çok güçlü demek ki karakter de çok güçlü olabilir diye düşünüyorum. Burada çıkmazsa artık 2'ye TP alıp oraya gideceğiz. TP de olunuyor bu arada. Neyse. Kesinlikle hayvan gibi kötünün illa sonunda. Aa bak balon. Baloncu çocuk gelsin ya. Baloncu evlat gelsin. Ya baloncu çocuk gelsin abi. Baloncu çocuğa bakıyorum ben. Bir şey gelsin ya sonunda. Baloncu çocuk geliyor. 3, 2, 1. Bu musk. Evet devam edelim. Yine arkadaşlar bu kuştaki easter egg'i yanlışlıkla bulsam. Şurada bir boss var. Aşırı güçlüye benziyor. Korktum. Korktum. Gittik. Arkadaşlar ben yine bir karakter bulana kadar geleceğim. Artık bitireceğim lan. Bulacağız o karakteri. Arkadaşlar bulduk sonunda. Tam bulma ekranında çok anlık geldi. Bulma ekranında açacaktım, açamadım. Golden Freddy'yi bulduk. Sonunda. Gözlere bak. Ürküyorum.
Arkadaşlar böyle The New Challenger şey oluyor diyor. New Challenger geliyor diyor. Ve Golden Freddy. Hatta bir tane daha bulalım ya. Ayıp olur kanka. Ayıp olur yani. En güçsüz karakterlerle buraya kadar kasılmak gerçekten ayıp olur. Baksın ölmüyor yani. Bu güçlü yani, o zaman ölmüyor. Şey yani Balon Boy okey izledik. Buna da yani Balon Boy'dan çok daha iyi ve ölmemekte de ısrarcı abi. Balon boyumuz bile yok. Stunladı, go go. Mistos öl öl, öl artık be. Abi adam ölmemekte ısrarcı. Çok güçlüye benziyor. Bunu bir şey yerine kullanacağım. Bunu da stunladı. Hadi uyanın stuncılar. Hadi. Hadi çocuklar uyanın. Hadi oğlum çok vuruyor. 40 vuruyor. Bu ölmez setler ama ölmemeye çalışacağım. Ben hot cheese de yiyor. Ölür ya setler bu. Yakın zamanda. Yani bu 7 hasarlar düşük hasarlar da değil yani. Bize göre düşük hasarlar değil. Çok hot cheese atacağım. Hot cheese bayağı vuruyor çünkü. Çok fena ataktayız bu adama karşı. Yani bunun daha iyisini bulsam ne yapacağımı bilmiyorum. Burada gezince herhalde daha iyi karakterler veriyor. Düşündüğüm gibi Golden Freddy'nin nerede onunla bakacağız şimdi. Ölmüyor ama. Adam ölmemekte ısrarcı arkadaşlar. Bu adamla edeceğimiz bir şeyimizi ölmemekte ısrarcı. Yani daha ne yapacağımı bilemedim. Adam ölmüyor. Bak bak. Ne kadar fazla manç izliyor. Manç ne alakalı lan? Haç izliyor. Haç ile manç çok benziyor ya. Yani ölür müsün be adam? Yani daha güçlü şey gelse ne yapacağız bilmiyorum. Aşırı güçlü hissetme. Öl! Bu yedi hasarlar düşük hasarlar değil bu arada. Öl bitir. Tamam bitireceğim videoyu sana. Yeter be adam. Öl öl de videoyu bitireyim hadi. Yani seni sonunda öldüreceğim. Sonra bizden olmayı kabul edeceksin. Bunun yedi, en az 1000 hasar yedi bu arada bak. En az şu anda 1000 hasar yedi bu arada. Hot cheese at. Abi hot cheese'i nereye atıyorsun Foxyman? Foxyman ve Z-Man mi belli değil. Hepsini diss anlıyorum. Hot cheese. Güzel abi. Eli de yiyor. Ha, hot cheese yiyor abi. Güzel. Biraz daha hot cheese atacağım. Zor bir şey gelse sanırım zor bir şey yani. Bu kadar fazla zorlamasının normal olduğunu düşünmüyorum. Havadan yıldız falan da düşüyor. Arkadaşlar bunu öldürene kadar kesmek istemiyorum. Video uzun olsun. Öl.
Ölmemekte ısrarcı abi, anlatmaya gerek yok. Ölmemekte ısrarcı. Ölme lan. R tuşuna basarım. Aa, öldü. Ölme lan dememiz gerekiyormuş adama. Adam ölme lan dedi, bu saldı kendini. Evet bakın gördüğünüz gibi yeni bir parti member'ı. Oha! Arkadaşlar çok güçlüye benziyor. Başardık. Freddy da güçlü olduğunu düşünmüyorum. Freddy yerine Golden Freddy. Diğer takımdaki Freddy'nin de hiç güçlü olduğunu düşünmüyorum. O yüzden onun yerine de diğer Freddy'yi koyacağız. Anlayacağız. Ben bir tane daha yakalayacağım arkadaşlar. İçimde kaldı. Size biraz da karakter göstereceğim. Yine burada keseceğim ha. Hadi arkadaşlar, bu adam alarm diye bir şey atıyor. Bize hiç sökmüyor sanırım, kalkanla alakalı. Devam. Arkadaşlar bulamadım artık, bu videoyu da sonlandıracağım artık. İkiye teleport olabiliyor muyuz diyecekken son anda. Bir daha geldi. Bunu son şansımız gelirse öldürürüm. Bu ne oğlum? Kalkanın farkı bu arada. Oha. Öldük. Bir an hiç kaçmıyorlar yani. Hızlı kaçan yok abi. Baksana parçalıyorlar bizi şu an. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Öldük. 3, 2, 1. 3. Kaç artık. Kaçmayacak lan. Bak tam şu an kaçarsa bu videoyu like atıyorsunuz. 3, 2, 1, 0, 3, 2, 1. Kaçmıyor bu arada, öldük. Abi böyle videoya tam geldiğimiz zaman da ölüşümüzü de görelim. Kaçmıyor çünkü. Tek Freddy kaldı, 10 can. Game over gördüğünüz böyle bitiyor ve oyun sonu yok yani bu oyunun. Karakteri açınca bitiyor ben bu. Ve arkadaşlar biz bu arada videoyu bitirelim arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere. Like atın, abone olun. Abone olmayı düşündün mü? Alttan söyle düşündüm ve ileride paralı da olabilir. Abone ol ki ileride paralı olmadan benim videomu takip et. Tamam mı? Görüşürüz.